Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların idrak edemedikleri hususları veliler bir yakaza, uyku ile uyanıklık arasında peygamberlerle buluşup bu hususu ona anlatırlar. İşte bu paye ve makam bu yolda yürüyen evliyalar için tespit edilmiştir. Allah'tan başka hiçbir kimseden yardım görmeyen ve hiçbir hocadan faydalanmadan kendi himmet ve kabiliyetleriyle çalışıp doğruluk ve bilhassa ilmi elde eden ve kendilerini insanlık meziyetleriyle süslemiş olanlar bu makama sahip olmuşlardır. Bu ilimlerden bir ilim de nebat ilmidir. Allah bu ilmi bu şeriatta kendisine sevgilisinin diliyle ibadet edilmesi için getirmiştir. Bunların aracılarıyla idrak ehli ve yazı ve çizgi alimlerdir. Bu alimler ledunni ilimler, ilimlerdir. Bu ümmetin peygamberlerinden çıkan ilimler olmadığı gibi peygamberlerin varisi olan evliyaların da ilmi değildir. Bu ilim indidir ve insan şahsiyetiyle alakası vardır. Bunlarla varılan netice şudur ki, bütün topluluklar Allah'a tam bir şuur ve idrak ile dua etmelidir. Allah'ın sevgilisi söylemesini emrettiği gibi bana ve benim yolumda yürüyenler için basiretle Allah'a dua edin. Onlar bu ümmetin içinde İsrailoğulların peygamberi gibidir. Musa peygamberin şeriatıyla hükmeden Harun peygamber gibi. Bu cihet Kur'an'la da açıklanmıştır. İşte bunlar gibiler hiç şüphesiz ki hakiki şeriatı muhafaza edenlerdir ve en çok bilgi sahibi olanlardır. Fakat fukaha buna pek iltifat ve itibar etmez ve inanmazlar. Onlar bunların doğruluğunu aramaya lüzum görmezler. Arzuladıkları tek şey makamlarını korumak ve hakikatleri gizlemektir. Öyle ki kendilerince doğru olarak bilinen cihetleri dahi yazı ve çizgi alimlerine bildirmezler. Bir şiir, hakikat ehlinin mezhebince bütün sayılar birin içindedir. Zira sayılar ne kadar çoğalsa hakikatleri yine birdir. Ledun ilmi öyle bir bilgidir ki yakınlık ehline ancak Allah'ın talimiyle malum olur. Akla bağlı deliller ve müşahadelerle değil. Nitekim Kur'an Hızır'ı ledun ilmine malik olmakla över. Yakin ilmiyle ledun ilmi arasında fark şudur ki, yakin ilmi ilahi zat ve sıfat ve nurunu idrakten ibaretken, Ledun ilmi Allah'tan ilham yoluyla manalar kavrama işi. Nasıl ki Allah bir şeyin olmasını dilediğimiz vakit ona ol deriz, o da olur buyurmuştur. Şu halde bir şeyin olması için emir veren zat, onun iradesi ve bir de kün ol emri lazımdır. Eğer bu zat ile onun bir şeyin oluvermesini dileyen iradesi ve olacak şeye hitap ve teveccüh eden ol emri olmasaydı o şey de var olmazdı. Bundan sonra böylece bu şeyde üçlü bir birlik meydana geldi. Bu sebeple bu birlik tarafından onların yaratılması ve varlık ile vasıflanması gerçekleşti. Bu gerçekleşmede önce kendisine emrolunan şeyin Allah bilgisindeki suretine, sonra bu suretin kün emrine, işitmesine ve daha sonra işittiği emre itaat etmesine bağlıdır. Şu hale göre yaratanın üçlü birliği yaratılanın üçü birliğiyle karşılaştı. Yaratılan şeyin yokluklar, yokluktan var olmasından, onun sabit olan zatı kendisini icat edenin zatına bu hitabı işitmesi, Yaradan'ın iradesine ve Yaradan'ın ona var olması için verdiği emre uyarak kabul etmesi de Allah'ın kün emrine karşılık düştüğü için o şey de var olmuştur. Musa aleyhisselam faal kuvvetleri nefsinde toplamış olmakla çok ve çok ve çeşitli ruhların toplamı olduğu halde bugün çünkü çocukta ve büyükte tesir bıraktı. Çocuğu görmez misin ki bilhassa büyüklerde tasarruf eder. Büyük kendi üstün mertebesinden inerek çocukla oynaşır. Onunla çocuk gibi konuşur. Çocuğun aklıyla görünür. Şu halde çocuğun tesiri altındadır. Fakat bunun farkında değildir. Sonra çocuk büyüdüğü vakit kendi terbiyesine ve himayesine alır. Kendi işini yürütmeye, onu kendine alıştırmaya çalışır. Canı sıkılmamak için onunla oyalanır. İşte bu hareketlerin hepsi küçüğün büyüğe karşı yaptığı şeylerdir ve çocukluk makamının kuvvetinden ileri gelmektedir. Çünkü çocuğun Rabbine ilgisi daha yakındır. Böyle olunca Allah'a en yakın olan kimse ondan uzak olanı tesir eder. Nasıl ki sultana yakın olan kimseler de bu yakınlıkları dolayısıyla ondan uzak olanları tesir ederler.
Kalp kasvetinin alameti Allah'ın kulunu kendi tedbirlerine itimat ettirmesiyle başlar. Kul kendi tedbirinden başka bir şeye başvurmaz ve Allah'tan imdat istemez. Allah'ın Resulü buyurdular: Ya Rab, beni şu anda doğmuş bir çocuğa korur gibi koru. Allah'tan başka kuvvet ve davranış sahibi yoktur. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal.